Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'u konuştuk. Bu yayınımızda altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıkları değerlendireceğiz. Altında, gümüşte görünümler nasıl? Asya piyasalarının kapalı olması, Çin yeni yılı dolayısıyla o talebin zayıfladığı ortam, bakalım emtia açısından bir baskı unsuru oluyor mu? Biraz bunları değerlendireceğiz. Biraz da şöyle bir güncel resimde nereler biraz daha hassas, sıcak rakamlar, bunları konuşacağız. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Bir yanda burada bu durumlara bakıyorum. Bir yandan da gelişmelerde ıskaladığım bir şey var mı diye haber akışlarına ve veri akışlarına bakıyorum. Çok kayda değer bir gelişme yok. Biraz İran gündemi var. İran tarafı sanki bir barışacaklarmış gibi ama bir yandan da ABD oraya sığınak yığıyor. Yani orası bir şekilde patlayıp bu emtia piyasasında bir hareketin sebebine dönüşebilir. Ama evvela biraz daha bu Asya piyasaları kapalıyken fiyatları bastırmaya da oynayabilirler. Biraz bastırıp belki İran'ı, belki 20 Şubat'ta Trump'ın mahkemesi var. Belki onu bahane edip bir takım emtia hareketlilikleri olabilir mi diye merak etmiyor değilim. Takip rotam bu şekilde. Gelelim bütün bunların dışında altındaki, gümüşteki teknik fiyatlamalara. Teknik olarak altın gümüş cephesine baktığımız zaman gümüş için zaten bir süredir negatif konuşuyorum. Çünkü altın gümüş oranı da altını destekliyor. Bu demek değildir ki altın uçar kaçar ama buna benzer durumlarda altın 1 düşerken onlar 3 düşerler. Tıpkı çıkarken altın 1 çıkarken onların 3 çıkması gibi. Düşerken de durum benzer oluyor. Şöyle bir altınla alakalı bakın 4 saatlik bir süper trend. Daha evvel 4400'den dibinden gelen atakta alım veren bizim takip çalışmamız 4813'leri gösteriyor. 4800 aşağısında kalışta bu iş 4550 4600'leri gösterir ekranda. Onun için 4800 kıymetli bir seviye olacak. Kırılıyorsa satış baskısı var. Üzerinde ise halen daha o bütün tehditler bitmiş değil. Yukarı yönde 5070, 5180 takip edilecek dirençler. Ne zaman şu 5200'ler üzerine doğru bir yerleşim geliyor, o zaman altın yeni bir zirve bile görür diyebiliriz. Altınla alakalı 4800 aşağısı ise bir baskı ve 4600 merkezli bir düşüşü beraberinde getirir diye bakarız. Hala bir bariz bir sıkışma var. Şöyle bir biraz güç kaybı da olduğunu söyleyelim ama burada ekstra 4800 korundukça halen daha takibe değer. Yeni alımlar, yüklü alımlar için takibe değer. Takibe değerden kastım şu. Yani çok da şu an tavsiye etmiyorum. Biraz daha takip etmenizde fayda var. Asya piyasaları kapalıyken bir takım fiktif olaylarla fiyatları çok aşağı bastırırlarsa bunu bir alım fırsatı olarak görmeniz daha sağlıklı olur. Ama onun dışında biz alıyoruz, almak üzereyiz, aldık, alıyoruz vesaire. Bunlar da zaten beni ilgilendirmiyor. Herkesin kendi kazancı, Allah bin bereket versin ama soranlar için bekle gör modu daha uygun. Altın için Şubat da sessiz geçebilir. Yani bir süre oyalar bu ürün dediğimden beridir oyalıyor. O popüler hali biraz daha yavaşlamaya başladı değil mi? Yani şu an yaşadığımız şey tamamen bu. O yüzden bu oyalamalar biraz daha devam edebilir. Hakeza altın için böyle düşünürken gümüşte de çok farklı düşünmüyorum. Gümüş için de dün gece de acil yayın yapmıştık. Bakın şu 74 dolarların aşağısında bir daha 72 dolarlara kadar geldi. Burası için anlattım. 70 dolardır. Böyle Nabzını ölçtüğünüzde ya nabız var mı, işler yolunda mı diye baktığınızda bakacağınız yer 70 dolardır. 70 doların aşağısında fiyatlama bize sert bir ikinci tokat getirir. Onun için yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri de zaten oluyor. Ama işte 82 dolar, 80 dolar, 84 dolar bu ara bant kale gibi oldu artık. Bu 80-84 kanalı bir kaleye dönüştü artık. Buraların üzerine doğru çıkılmadıkça halen daha bize mukavemet edebilecek güçte bir banttır bu 80-84 seviyeleri. 70 dolar aşağısıysa böyle çok ciddi orta uzun vadeli alımlar için iyi bir fırsat olacak. 70 dolar aşağısı, 70 dolar çok kritik bir denge merkezi olmaya devam ediyor. Daha evvel de bakın 70 dolarda fiyatlar oturup 69-70 dolarlarda gitti geldi. Daha önceki düşüşlerimiz de 70 dolarların aşağısına doğru bir kere geldi ama sonra tekrar toparlamaya çalıştı. 70 bu kadar önemli işte. Bu 70'ler bir hani şu anki seviyeler hadi bakalım toplayalım mı yoksa sert düşüş sonrası denge bulma, konsolidasyon ve tekrar biraz daha aşağı doğru sürüklenme mi olacak? Aslında o yüzden bekle gör modundayım. Fakat tabii ki sizlerin kanaatine kalmış. Her düşüş alış fırsatı diyebilirsiniz. Her gördüğünüz yerden almak istiyor olabilirsiniz ama çoğu zaman çok işe yaramıyor öyle şeyler. Daha mantıklı hareket etmekte fayda var. Ben talebin daha canlı olduğu, Asya piyasalarının açık olduğu sezonlarda hani böyle ekstra olarak fiyatların daha oynak olduğunu bildiğimden her düşüşü o zamanlar biraz daha fırsat olarak görebiliyorum ama oradan gelecek talebin törpülendiği bir ortamda olduğumuz için ya da oradaki talebin zayıf olduğu bir durumda olduğumuz için bana kalırsa biraz bekle gör modu daha iyi. Belki şöyle bir batı finans sistemi hazır. Çin'den gelen talep de zayıf. Biraz ekranda fiyatları bastırıp bir miktar belki fiziki piyasadan mal çekebilir miyiz düşüncesine kapılabilir. Bunu kullanmak isteyebilir. Bu da bir opsiyondur. O nedenle ben böyle bir şey olursa takip ediyorum. Olası tepkilerde 80-83 dolar gümüşte direnç rolünde, altın için ise 5070-5100 dolarlar hala sert dirençler olmaya devam ediyor. 4800 ise takip üssü olacak. Evet, bunları söyledikten sonra biraz da platine, paladyuma bakalım. Platin, paladyum yine kritik yerlerde seksek oynuyor. Mesela platine bakıyorum. 1980 dolar aşağısında bir günlük kalış problem yaratırken 2200'ler üzerine yerleşimse güçlenme sinyali olarak algılanacak. Hala zayıf bölgededir. Paladyum 1718 dolarda. Bak nereden dönüyor görüyor musunuz? Şöyle bir çalışmam var. Bu çalışma önemli. 1820 dolar, 1815 dolar üzerine doğru bir atak yapabilirse bak bu paladyum cephesi biraz daha diğerleri arasında iyimser bir görüntüsü var. Ne onlar kadar çıktı ne de onlar kadar düştü. Bir denge içerisinde hareket ediyor ama hani şu bir ters bayrağa mı dönüşecek? Şuradaki sıkışma, şurası kırıldı mesela 1600 dolar kırıldı. Aşağısı günlük kapanış başladı. Bu bir ters bayrağa mı dönüşecek yoksa 1810 dolarların yukarı yönlü kırılıp da bir daha 2100 dolarlara kadar giden bir paladyum mu göreceğiz? Takip edeceğimiz rota bu. 1813 dolar üzeri güçlenecek. 1600 dolar aşağısı ise tokat kısmı olarak karşımızda duruyor. Gelelim kripto varlıklar cephesine. Kripto varlıklarda işler nasıl ilerliyor? Biraz da ona bakmaya çalışalım. Evet, Bitcoin'le başlayalım.
Bitcoin'le başladık mı? Başladık. 4 saatlik trendlerine bakın. Bakın şöyle tepeden bir düşen hat çizdik. O da güzel gidiyor. 68.400 ve asıl 74.000. 74 üzeri en azından bir toparlanma olur. Ama asıl seviyelerimiz 84.000'lerde. Yani 84 aşağısında kaldıkça burası tehlikelidir. Çok kısa vadeli 66.000, 65.000. Şu 65'ler aşağısında çok kısa vadeli geliyorsa bir daha 59 yoklaması olabilir. Hatta daha aşağısı bile konuşulur o zaman. O yüzden bana kalırsa bu 60-65 bir süre oyalayıcı bir kanal olacak. 60'ların kırıldığı, tekrar o 57-58 binlerin kırıldığı senaryo problemli bir senaryo. Yani daha sert bir tokat indirir. O yüzden yakın izliyorum. Her düşüş alış fırsatı diye bakarsanız 126 bin dolardan 60 bin dolara kadar gitmiş bir ürünle karşılaşıyorsunuz. Her düşüşte aldıysanız zaten 80 binde 85 binde falan sizin bakiye bitmiştir. O yüzden düşen bıçak tutulmaz veyahut da her düşüş alış fırsatı değildir. Tamamen ürüne bağlı, trendine bağlı, piyasalardaki, küresel piyasalardaki konjektüre bağlı diye altını çizelim. Yani her şey bir kendince şartı var. Böyle her düşüş her zaman alış fırsatı değildir. Bazen her yükseliş satış fırsatıdır diye de güzel bir bizim teknik analizde de güzel metotlar var. S&P 500. S&P 500 cephesinde çok kayda değer bir gelişme yok. Benim takip ettiğim bölge şu 6750, 6700'den geçiyor. 6750, 6700 bu bölge aşağı yönlü kırılıyorsa problem 6.5'lara kadar bir düzeltme ihtimali de olur. Ama daha derin ayaklı, daha derinlemesine işler 6500 aşağısında olur. 6500 üzerinde kaldıkça ana trendde bir bozulma yok. Ben yakın takip ediyorum. Alım yapmayı düşünüyorum. Şu an bekle gör modu daha uygun. O 6750'ler kırılırsa en azından 6.5 ihtimali çok güçlenir. 6750'ler kıymetlidir S&P 500'e yatırım yapanlar için de küçük bir duyuru olsun. Sözün özü, altın gümüş biraz daha bekle gör modunda devam ediyor. ABD borsaları ve kripto varlıklarda hakeza öyle. Şu anki ortam biraz bekle gör modu Şubat ayı için daha makul bir seçenek gibi görünüyor. Hatta Şubat ortalığı ve Şubat 3. haftası, yani 20 Şubat sonrası ve Mart ilk 3 hafta, o bir aylık periyot piyasalar açısından biraz stresli geçebilir. Piyasalarda çeşitli dipler müşahede edebiliriz. Bunları takip etmek için önemli bir dönemin içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Bu Borsa İstanbul için bile geçerli. O yüzden biraz daha bu ayı bekle gör modunda borsada örnek veriyorum. Borsa İstanbul'da mevcut pozisyonlarımda bir miktar kar alarak bir kısmını yükselen kar stopları tutarak hareket ediyorum. Altın gümüş için yeni bir ekleme yapmadım. Sadece düzenli altın yatırımcısıyım. O yüzden çok fiyatına bakmadan birikim yaptığım kadarını alıyorum. Yani çok da umurumda olmuyor. Çünkü 6-7 yıldır böyle yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Yani birikimciyseniz, düzenli olarak bir birikim yapıyorsanız kaç paraymış altın fiyatı sizi ilgilendirmesin. Siz birikimlerinize devam edin. Ama yüklü, toplu ve tek seferde giriş yapacaksanız bence biraz daha izlemekte fayda var. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.